Darbe davaları. Tabii ki sizler KHK'lısınız. Belki çoğunuz aslında soruşturma bile açılmadı hakkınızda. Açılanlar takipsizlik aldı gibi. Hala bakın silahlı terör örgütüne üye olma diyor. Bakın oradaki silah meselesini anlıyoruz değil mi? Yani hiçbirinizin evinde silah bulunmadı. Hiçbirinizin üzerinde, hiçbirinizin silahla bir ilgisi tespit edilemedi. Hiçbiriniz elinize silah almış insanlar değilsiniz. Aklımızla alay eder gibi, dalga geçer gibi bu kadar zalimler. Ya Yargıtay, koskoca yüksek mahkeme sen diyorsun çocuk vatandaşın darbe ikazı üzerine bak. Kaçmaya başladı. Ne yapsaydı? Kolunda tüfek var. Ateş mi etseydi hoşuna giderdi. Bakıyor ki kim darbeci kim değil biraz karışık. Gemide bir anons yapıyor. Diyor ki karada darbe yapıldığına yönelik haberler alıyoruz. Herkes bilsin ki biz bu darbeye karşıyız. Siyasi otoritenin emrindeyiz. Bu gemi jurnaline de kayda da giriyor. Bunu tanıklar da doğruladı mahkemede ama buna rağmen ağırlaştırılmış müebbet yedi. Çünkü karşısında müşteki olarak balyoz sanığı vardı. Anlıyorsunuz değil mi neler döndüğünü? İçeridekiler darbeci falan değil. Ama darbe yapılmış olması gerekiyordu. Ve darbe yaptı diye şu anda benim erim var, erlerim var. Üstelik Yargıtay kararına rağmen Yargıtay diyor ki er için söylüyor bunu bakın. Atatürk Havalimanı'na üstlerinin eviyle gittiği özetle efendim işte karşısında vatandaşı görüp aynen böyle diyor. O cümleyi gözümün önünde canlanıyor. Yargıtay diyor ki vatandaşın darbe ikazı üzerine geri dönüp kaçmaya başladı diyor. Hakan Fidan bir tweetimden alınmış yani şu anki Dışişleri Bakanımız, Milli İstihbaratımızın eski başkanı, naif, hassas, ince ruhlu, nazik Hakan Fidan bir tweetimden alınmış. Şimdi o tweetten girerek bir şey söylemek istiyorum size. İki tweetimden alınmış daha doğrusu. Tweetlerde hakaret yok. Bütün hukukçu arkadaşlarımız bu konuda kesinlikle hemfikir. Ben de öyle düşünüyorum. Tweetlerde hakaret yok. Şöyle bir şey, bir gönderi görmüşüm Twitter'da. Diyor ki işte Kuleli Askeri Lisesi Okul Komutanı Mürsel Çıkrıkçı 15 Temmuz akşamı saat 20.30'dan böyle 20.30'da Kuleli Askeri Lisesi'nde hadi darbe yapıyoruz diye bir konuşma yapmış. Bunun üstüne işte çıkmışlar diyor. Savcı iddianamede böyle diyor. Şimdi Mürsel Çıkrıkçı'nın da avukatıyım ben. Bir kere evet savcı böyle şeyler diyor ama öyle bir konuşma yok. Çünkü adam zaten o gün görevi devralmış Mürsel Çıkrıkçı. Üçüncü Kolordu'dan aranmış. O kısmı uzatmayacağım. Terör işte köprünün emniyetini al denmiş. O da demiş ki ya 3. Kolordu'dan arayan kişi de firari bir tane subay var, Uzay Şahin. 3. Kolordu komutanının sesini taklit etmiş. 3. Kolordu komutanı zaten tatilde ama askeri tesiste tatilde onun sesini taklit etmiş ama o adamı da tutukladılar o gece. Tatildeki generali de tutukladılar mesela. Bir yıl sonra anladılar adamın sesinin taklit edildiğini. Çünkü askeriyede sesler kayıt altına alınıyormuş. Ya adam tatilde ve işte Kuleli Askeri Lisesi okul komutanı arayıp diyor ki köprüde terör saldırısı var, git emniyetini al. Benim müvekkil okul komutanı da diyor ki aslında komutanım ben bir okulum, liseyim hatta ben nasıl köprünün emniyetini alayım falan. 3 kere de sorguluyor emri. Üçüncü de zaten pardon cevap bulamıyor. Sonra da emir emirdir diyor. <clears throat> Liselileri falan da şeye çıkarmamış köprüye. Kamuoyu, yandaş medya yalan söylüyor onu söyleyeyim. Liselileri okulun yemekhanesine göndermiş çocuklara bir şey olmasın diye falan filan. Şimdi savcı diyor ki saat 20.30'da akşam daha hiç asker falan çıkmamış. Sözde Mürsel Çıkrıkçı öyle bir konuşma yapmış. Ha Mürsel Çıkrıkçı'nın videosu var. Bazı yandaş dediğimiz veya darbe karşıtı vatandaşları oturtmuş. Böyle olmasını istemezdik falan diyor ama o zaten artık şeyde gece yarısı. Çünkü herhalde bir darbe oluyor gibi o da kaptırmış kendini. Ama ilk çıkışı terör ve şey. Ben de tweette şunu yazdım alıntılayıp. Eğer dedim savcı doğru söylüyorsa, savcı doğru söylemiyor aslında. Biz bunu mahkemesinde savunduk. Saat 20.30'da Kuleli Askeri Lisesi diyorum bakın şu askeri düzen bozulmadan önce askeri liseler, askeri harp okulları kapatılmadan önce Kuleli Askeri Lisesi okul komutanlarının önü genellikle Genelkurmay Başkanlığı'na gider. Normalde böyle idi, böyle bir prosedür. Böyle bu konumdaki bir general albay, kurmay albay böyle bir konuşmayı yapıyorsa saat 20.30'da diyorum ki Hakan Fidan da saat 22.30'da hala Mehmet Görmez'le yemek yiyor ya Yeni Mahalle'de. Yeni Mahalle'de ben de yemek yedim bu arada. Hakimlik yaptım. MİT amiri benim kankamdı Yüksekova'da. O bir kere Ankara'da Yeni Mahalle'de yemeğe yedik. Güzel bir restoranı var yani. İnsan orada kaptırabilir. Neyse, MİT müsteşarımız Diyanet İşleri Başkanı'yla 2 saat sonrasında bile hala yemek yiyor. Ben de yazdım ki savcının dediği doğru olsaydı Hakan Fidan da pabucumun istihbarat başkanıdır. Yani şöyle aslında olasılıkla bunda hakaret suçu olmuyor. Hukukçuyuz. Biliyoruz bunu gördük zaten koşula bağlı. Yani eğer öyleyse böyledir, hakaret değil. Bakın.
Bir de altına Mehmet Görmez'le yemek yediğini o saatlerde ve işte darbeden nasıl haberim iki tweetimi almış, şikayet etmiş beni. Nasıl alınganmış, nasıl bilseydim yazmazdım, çok üzülmüş herhalde anladığım kadarıyla. Kaldı ki ben daha önce tutuklandım biliyorsunuzdur yine tweetlerimden dolayı. Cihat Yaycı şikayetiyle tutuklandım. Onu anlattım mı bilmiyorum. Daha doğrusu Cihat Yaycı o zamanlar Deniz Kuvvetleri'nde hala işte onunla ilgili donanma darbe davasından bulduğumuz şeyleri falan yazdık, belgeler falan. Ondan sonra o da alınmış. Beni Ankara'da şikayet etmiş savcılığa. Ankara'da savcılık, hangi savcı bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda da. O da dosyam açılınca görüldü oradaki şikayeti. Ankara'da ciddiye almamış yani. Amiyane tabirle iplememişler Cihat Yaycı'yı. Takipsizlik vermişler. Aynı tweetler. Orada olmayınca gitmiş İstanbul'a şikayet etmiş. İstanbul beni tutukladı. Böyle de bir ülkemiz var ya. Ankara'nın ciddiye almadığını İstanbul almış. Aynı tweetler. İstanbul beni tutukladı falan. Neyse şeye geleceğim. Şimdi darbe davaları. Tabii ki sizler KHK'lısınız. Belki çoğunuz aslında soruşturma bile açılmadı hakkınızda. Açılanlar takipsizlik aldı gibi. Ama biraz önce baktığım şey, ayın 23'ünde başlayacak olan duruşmalar, Hatice Hanım'la birlikte ben de o dosyada müvekkilim var. Müdafilik görevi üstlendim. Hala bakın silahlı terör örgütüne üye olma diyor. Bakın oradaki silah meselesini anlıyoruz değil mi? Yani hiçbirinizin evinde silah bulunmadı. Hiçbirinizin üzerinde, hiçbirinizin silahla bir ilgisi tespit edilemedi. Hiçbiriniz elinize silah almamış insanlar değilsiniz.
O gece denizde seyre kalkın emri veren balyoz yükümlüsü Komodor Levent Kerim Uça. Komodor ne hemen söyleyeyim, ben de müvekkilimden öğrendim. 3 veya 4 gemiye komuta eden adamlara komodor deniyormuş. Balyoz davasının sanığı Levent Kerim Uça o gece komodorluk kapsamında komuta ettiği gemilerden TCG Yavuz'da seyre kalkın emrini filoya emri Aykar Tekin diye bir harp filosu komutanı veriyor ama TCG Yavuz'daki emri seyre kalkın diye veren o. Tuğamiral bu adam darbeden sonra bizimkiler tutuklanıyor. Gemi ikinci komutanı benim müvekkilim. Ve iddianamede ne diyor biliyor musunuz? Gemileri seyre kaldırmak suretiyle darbeye iştirak ettikleri diyor. Seyre kaldırma emrini veren o Yüksek Askeri Şura kararda terfi aldı.
Gemi denizdeyken tuhaf telefonlar geliyor. Firari bir amiral. O firarilerin de nasıl firari olduğuna dair çok irdelemelerimiz ve savunmalarımız oldu ve kanıtlarımız var. Diyor ki donanma komutanı darbeci bir herif birazdan geminize çıkacak, onu derdest edin diyor. Veysel Kösele. Derler ki Veysel Kösele'nin ayağını sen kaydırdın. Ha, Silivri'de bütün cezaevi müvekkillerin Veysel Kösele'nin ayağını sen kaydırdın. Bunun bedeli biraz tutuklanmak oldu ama hakikaten ayağını kaydırdım. Cumhurbaşkanı onu şey yapmadı.
Fenerbahçe Ordu Evi'nde darbecilerin olduğu düşüncesiyle diyor, odamdan çıkmadım. Gece saat 1:30 gibi gizlice çıktım diyor Fenerbahçe Ordu Evi'nden. Arkadaki ağaçlık alana gidip bekledim. Emir Astsubay'ın getirdiği lastik botla TCG Yavuz'a çıktım diyor. Bakın Ordu Evi'nde darbecilerin olacağı düşüncesiyle diyor. Odamdan gizlice çıktım, tek başıma çıktım ifadesinde bu ibare de var. Mahkemede söz aldım. Dedim ki sayın heyet, sayın başkan, bu adam tanık olarak dinlensin, müşteki olarak dinlensin, müşteki sıfatı var. Bu adam donanma komutanımız, bir or amiral. Or diyorum bakın, tu değil, tüm değil, or amiral. Bu adam eşini ne yapmış Fenerbahçe'de? Eşini darbecilere mi bırakmış? Dedim. Savcı oradan dedi ki kürsüden, edebinizi takının avukat hanım dedi. Dedim edepsizliği yapan kendisi. Bakın kendi emniyet ifadesi ne diyor? Eşi orada. Kendisi Fenerbahçe Ordu Evi'nde darbecilerin olduğu düşüncesiyle Yavuz Fırkateyn'in. Yavuz Fırkateyn'le kaçıyor darbecilerden. Ama orada da diyor ki gemide darbecilerin olduğu düşüncesiyle komutan kamerasına girip kapıyı içeriden kilitledim diyor. Ve bu adam donanma komutanımız. Mahkemede sordum sayın heyet, sayın savcı dedim. Savaş olsa ne olacak, adam kaçtı. Kaçıyor. Bizi bırakıp kaçıyor. Bizi bırakın karısını bırakmış kaçıyor bu adam. Tabii olay öyle değil. Olay öyle değil. Başka dosyalarda dinlenen tanıklar, özellikle Fenerbahçe Ordu Evi Müdürü İstanbul Çatı Darbe Davası'nda dinlendiğinde spontane bir şekilde anlattı. Çapraz sorguda sordum. Veysel Kösele'yi gördünüz mü o gün dedim. Gördüm, ne yapıyordu dedim. Lobide oturuyordu dedi. Ne yapıyordu dedim. Bakın İstanbul Çatı Darbe Davası'nda sorgulanıyor. Fenerbahçe Ordu Evi Müdürü sorgulanmıyor, pardon. Tanık sıfatıyla ifade veriyor. Orada üst rütbelilerle oturuyordu hararetli bir şekilde darbe gecesinde. Yani odasında falan değilmiş. Bildiğiniz aşağıda karargah yapmışlar. O darbeci dedi. Ben bunu tweet attım bunları. Cumhuriyet tarihimizde ikinci kez bir or amiral DKK yapılmadı. Arkasından gelen kor amirali yaptı. Deniz Kuvvetleri Komutanı. Şuna geleceğim. Dedim ya size, bu hangi birini anlatsam olayı. Hangi bir darbe davasını anlatsam olayı. Uzman çavuşum var, bırakın rütbelileri. Uzman çavuşum.
Birinci Ordu Selimiye Kışlası'ndan tank şoförü çıkmışlar, çıkın demiş, çıkmışlar. Yarbay İrfan Arat, o da firariymiş, tesadüfe bakın. Her yerde hem Hulusi Akarlar var hem de firariler var. Çıkmışlar, nereye gidiyoruz komutanım falan. Üsküdar Çevik Kuvvet'e destek vermeye gidiyorsunuz. Uzman çavuşa savcı diyor ki nedenini sormadım. Siz hiç şehir içinde böyle operasyon yaptınız. Onun da cevabı var, o ayrı ama benim müvekkilim yaptık. Biz bir kere böyle çıkarıldık. Şehrin içinden geçtik tanklarla. Sonra Afrin'e gittik. Hakim Bey dedi yani, Başkan Bey. Var. Uzman çavuş neyini sorgulayacak zaten bu emir. Ama periskoptan baktığı tankta kalabalığı görünce durmuş. Bakın Leopard tanktan bahsediyorum. Duruşmalarda öyle trajikomik şeyler oldu ki. Leopard tankı durduruyor benim müvekkilim. Tank şoförü. Yarbay İrfan Arat firari. Bir uzman çavuşa karşı yarbay, askerlik yapanlar bilir. Yukarıdan iniyor. Ben Yüksekova'da hakimlik yaptım. Tanka girdim biliyorum yani. Yukarıdan kule gibi bir yerden atlıyor. Niye durdun lan diyor. Affedersiniz bunu kullanacağım. Niye durdun lan diyor. O da diyor ki komutanım bunlar vatandaş, terörist değil diyor. Sana mı sorduk lan diyor. Komutan ben yürümem diyor. Yürü lan diyor. Yürümem diyor. Bunlar teröriste benziyor. Bunlar periskoptan bakıyor. Bakın tankın camı, çerçeve, penceresi yok. Sonra polis dışarıda çıkıyor. Yürümüyor. Hani tankı durdurduk diyorlar. Nasıl durduracaksın? 30 tonluk en aşağı Leopard tank. Bazı şeyleri, modelleri 50 ton. Evet, Alman Leopard tanklar. Ve benim uzman çavuş müvekkilim yürümem diyor. Bunlar vatandaş. Müştekilere sorarsanız bizimki ikinci tank. İlk tank zaten bir sağlama yapmış, bir şey yapmış çarpmamak için ha. Yola atılan kişi de eroinman, biliyor musun? Atmışlar yola. Geldi hatta mahkemeye şey dedi, tank çarpmış bir adam. Düşünün. Çarpmamış tabii ki. İzliyoruz. Tank sağ yapmış çarpmamak için. Bu üstüne atlamış ama atlamış da değil. Sırtından itmiş, videoyu kesmişler. YouTube'da var. Geldi. Hakimim ben birinci tanktan şikayetçiyim değilim. Aa, bana merhamet et falan filan gibi konuşuyor böyle. Evet. O adamı getirdiler. Neyse. Şimdi özür dilerim buna geliyor ama sinirlerim çok bozuk. Şimdi bu uzman çavuş müebbet aldı. Hala yatıyor. Ona emri veren ve o gece polislerle muhabbet halinde olan Yarbay İrfan Arat bir gün iki gün orada takılıp sonra firari oluyor her nasılsa. Ve mesela bir Yeni Şafak, Sabah gibi gazeteler dediler ya Birleşik Arap Emirlikleri'nden 3 milyar dolar verilmiş darbecilere diye.
Ben savunmalarımda söylediğim için bunları çok rahat söylüyorum. Mahkemelerde kayda geçirdim. O 3 milyar doları arayın dedim. Biz sanık tarafız ama biz istiyoruz aranmasını, bulunmasını. 3 milyar dolar kime verilmiş bir sorun dedim ya. Bakın iddia var. Ziraat Bankası'na yatırılmış. Göreceksiniz firarilere ödenmiş olarak çıkacak o. Evet. Askeri dışarı çıkarıp oyuna getirip terör, tatbikat gibi diye pardon. Şimdi içeridekiler darbeci falan değil. Ama darbe yapılmış olması gerekiyordu. Ve darbe yaptı diye şu anda benim erim var, erlerim var. Üstelik Yargıtay kararına rağmen Yargıtay diyor ki er için söylüyor bunu bakın. Atatürk Havalimanı'na üstlerinin eviyle gittiği özetle efendim işte karşısında vatandaşı görüp aynen böyle diyor, o cümleyi gözümün önünde canlanıyor. Yargıtay diyor ki vatandaşın darbe ikazı üzerine geri dönüp kaçmaya başladı diyor. Ama müebbet istiyor. Aklımızla alay eder gibi, dalga geçer gibi bu kadar zalimler. Ya Yargıtay, koskoca yüksek mahkeme sen diyorsun çocuk vatandaşın darbe ikazı üzerine bak. Kaçmaya başladı. Ne yapsaydı? Kolunda tüfek var. Ateş mi etseydi hoşuna giderdi. Bir kişi G3 asker mermisiyle ölmüş. Ve o kişide de Sayın Elif Esra Kırımlı ile çok büyük bir çalışma yaptık otopsi raporları. O bir G3 mermisinin çıktığı tüfeği de kimin kullandığı tespit edilemedi. Düşmüş yere biri almış ateşlemiş. Sadece bir G3 mermisi çıktı. Köprü davasında, Boğaz Köprüsü davasında müştekilerden bir kadın geldi dedi. Beni siviller yaraladı. Sivillerden açılan ateş. Şu çocuklar olmasa hayatımı kaybederdim. Çocukları gösterdi ya, erleri gösterdi. Şu dedi ki gel teyze oradan ateş açıyorlar bak bir şey olur dedi, çekti dedi. O çocuklar müebbet aldı ya. Şimdi ben uzattım, özür dilerim. Ben diyorum ki şimdi herkesin inancı veya inançsızlık durumuna göre dua şekli vardır, evrene inancı vardır, bir şey vardır. Her duamda özellikle o masumlar cezaevinde unutulmasın. Onlar da yani anlatamadık, belli sayıda askerin mahkum edilmesi gerekiyordu. O belli sayıda askeri öğrenciler erlerle falan doldurulmuş bir şey var, kalabalık orada.
Çok masumlar. Onlar silah kullanmadılar. O yüzden onlar da aynı şekilde savunulmalı ki sizler de silahlı terör örgütü diye bir şey olmadığını rahatlıkla savunabilirsiniz. Biz AİHM'e gittik onlarla ilgili olarak da. AİHM'de ayrı bir masa oluşturulmuş için. Bu demin Yavuz Fırkateyn'in bir cümle, onu söylemeyi unuttum. Benim müvekkilim Yarbay, Deniz Kurmay Yarbay, ikinci komutanı geminin. Bakıyor ki kim darbeci kim değil, biraz karışık. Gemide bir anons yapıyor. Diyor ki karada darbe yapıldığına yönelik haberler alıyoruz. Herkes bilsin ki biz bu darbeye karşıyız. Siyasi otoritenin emrindeyiz. Bu gemi jurnaline de kayda da giriyor. Bunu tanıklar da doğruladı mahkemede ama buna rağmen ağırlaştırılmış müebbet yedi. Çünkü karşısında müşteki olarak balyoz sanığı vardı. Anlıyorsunuz değil mi neler döndüğünü? Neler döndüğünü anlıyorsunuz. Dolayısıyla bunlardan örnek yüzlerce verilebilir. Uluslararası kurumlar, kuruluşlar ve devletler karşısındaki trajikomik durumuyla ilgili bir müvekkilimle ilgili küçük bir örnek vereceğim. Müvekkilim Kosova'dan, biliyorsunuz o olayı, dünya operasyonu falan dediler ya, usulsüz olarak deport ediliyor. Usulsüz Kosova İçişleri Bakanı istifa etti bu konuda. Orada memurlar hakkında soruşturmalar açıldı. Kosova'da bazı polislere rüşvet verilmiş, bunlar getirildi. Bunlar neyle getirildi? Hani bir de bizim medyamız şey yaptı çünkü dünya çapında bir operasyon dediler. Halbuki basit bir rüşvet operasyonu bu. Kosova'dan bunlar müvekkile 6 kişi, biri doktor, 5'i öğretmen, Limak Holding'e ait bir jetle getirilmiş. Şimdi bunların, benim müvekkillerin, üçü benim müvekkilim, Kosova'daki avukatları Birleşmiş Milletler'e de bir başvuru yapmış. Bu usulsüz deport kararıyla ilgili. Birleşmiş Milletler Türkiye Cumhuriyetimizden savunma istemiş. Bizim hükümetimiz de şöyle bir savunma <laughs> göndermiş. Yani trajikomik ama. Diyor ki hükümetimiz, hani dünyaya bir büyük operasyon diye ilan ederken öbür taraftan Birleşmiş Milletler'e bu şahıslar haklarında soruşturma olan şahıslar olup kendi imkanları ile Kosova'da bir jete binerek Sabiha Gökçen Havalimanı'na inmişlerdir. Ve bunu haber alan istihbarat personelimiz bunları almıştır diyor. Birleşmiş Milletler'e yaptıkları savunma bu. Yani benim öğretmen müvekkillerim Kosova'da canları sıkılmış, Türkiye'ye gidip biraz hani mağdur edilelim, hapse girelim, hatta tartaklanalım, darp ve cebir de var diye özel bir jet tutmuşlar. 6 kişi Limak Holding'den jet kiralamışlar. Sabiha kendi imkanlarıyla diyor. Sabiha Gökçen havalimanına inmişler.
Ve orada da bizim istihbaratçılar, aa bunlar geldi diye haber almış, yakalamış. Ya Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi'ne veriyorsunuz bu cevabı. Biz yani başka bir açıdan bakalım. Ben bu ülkenin bir vatandaşıyım. Vergi ödüyorum veya ödeyemeyince hacizle geliyor, alıyor falan filan. Bakın. Arkadaş, sen Birleşmiş Milletler'e bizi böyle rezil etmek zorunda mısın? Bu bile bir suç bana göre. Yalan söylemek, yalan beyanlarda bulunmak. Yani ona bakarsanız savcılar bize suçtan kaçmaya yönelik beyan. Tabii ki sanığım suçtan kaçmaya yönelik beyanda bulunmak en doğal hakkım mesela. Niye yalan söylemek zorunda kalıyor? Çünkü yaptığı haltın yanlış olduğunu o da biliyor. Yalçınkaya kararı. Ne kadar daha tanımayacak? Bilemiyorum. Şimdi bağlıyorum.
Bağlayın sosyal.
Tanıyacak. İlla ki tanıyacak. Olmazsa ekonominin hali ortada. Bu bununla birebir. İnanın. Ben inanıyorum çünkü. Umarım bütün masumlar özgürlüğüne yakın zamanda kavuşur. Ve bu atılı şeylerin, iddiaların suç olmadığına yönelik kararlar hızla çıkmaya başlar ki kendileri de yarın örneğin Küveyt Türkiye para yatırmaktan yargılanmasın. Kendilerine de yarayacak. Tekrar hepinize geçmiş olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.